Ali dayı seni çok seviyoruz.
Ne zaman?
Dayı merhaba, nasılsın? Ben seni çok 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 seviyorum.
Ben de seni, ben de sizi.
<laughs>
<laughs> Hadi yavaş yavaş gelin bakalım. Yavaş yavaş.
Dayı seni çok seviyorum.
Evet, seni çok seviyorum.
Ne zaman geleceksin, yarın mı?
Nereye? Yarın nasıl gelin?
İstanbul'a.
Gidiyorum şimdi bugün. Parmağını çek.
Ne zaman geleceksin?
<laughs> Zeynep sen de gel benimle, olmaz mı?
Olmaz. Bizim
Niye?
Olur, olur, olur.
okulumuz var. Tamam, okulu bırakıp geliriz dayı.
Gelecek misin sen?
Evet.
Ne yapacaksın gelince?
Bay bay edeceğiz.
Kime?
Tamam.
<laughs> Otobüse binecek misin ama?
<laughs>
Ay sana gözümü.
Hayır.
Niye?
Ben de küsüyorum ben.
Bak.
Ben sana küsmem dayı.
Ben de.
Tamam, ben de sana küsmem. Seni ben bagaja atayım, tamam mı Zeynep? İkimiz gidelim.
Tamam, tamam.
Yok.
Ya beni götürmüyor musun?
Seni de götüreceğim ya.
Tamam, tamam, anlaştık.
Bakın gelecek mi sana? <laughs>
Yok baba, ne olur dayı, bak bak.
Bak bakalım hadi. İkinize birden bakalım. Gelmeyin. Tamam.
Anne, annemi de kameraya.
Bir dakika.
Annem kameraya alıyor. Duyuldu anne, duyuldu.
He? <laughs> Resul.
Ali dayı. Ali dayı.
Hala maç mı Resul'da?
Ali dayı. Ali dayı.
Heh. <laughs>
<laughs>
Ha, güzel oldu bakalım. Büyüyünce giyersin onu sen.
Ama ben şimdi giyebilirim değil mi Ali dayı?
Tabii canım, sana gelir. Bana da gelir de.
<laughs> Boyunda boydaksa.
Beni bozar biraz. Evet, ikimiz, üçümüz, hepimiz.
Ali dayı.
<laughs>
Ali dayı. Ali dayı.
Efendim. Heh. Bakayım.
O zaman ne var ben? Dayı.
Hayır. Çeksene.
Sana olur mu dayı?
Çeksene elini mi? Bana.
<laughs>
Sizi ben izleyeceğim ha.
Tamam dur bir dakika, biraz sonra daha biraz
Bir dakika.
Ya.
daha.
Ben sana küsmem, korkma dayı.
Ben de.